Herkese merhabalar. Şimdi bu geçen hafta içinde Türkiye geneli yapılan herhalde üç D'nin sınavındaydı. Böyle bir integral sorusu vardı hatırlarsanız. Ben tabii değiştirdim. Yani dış yayından direkt soru çözmek istemiyorum. Hani biraz yani sayılarını değiştirdim yani. Yani aynı soruyu çözmemek adına açıkçası. Teliften falan değil de hani tarz olarak aynı soruyu çözmek istemiyorum yani. Ama güzel bir soruydu. Fakat sorunun çözümünün e, pratik bir yolu var. Onu göstermek istedim. Hani hatta çekeyim mi çekmeyeyim mi biraz tereddüte düştüm aslında videoyu. Ama kıyamadım derler yani. Biraz onunla alakalı herhalde. Şimdi bize bir fonksiyon vermiş. Diyor ki kırmızı bölgenin alanı on altı. Ben tabii sayıları değiştirdim bakın. Şuraya on altı diyorum. Değişik boyadım. O da enteresan olmuş. Mavi bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi böyle de bir bilgi vermiş. Orada sözel yazmıştı bunu. Bu üç yoktu soruda. Hani soruyu iyice hatırlayın diye söylüyorum. Ben bir de üç ekledim oraya. Bir şey yok. Şimdi bakın çözüm şöyle yapılınca çok pratik oluyor tabii. Şimdi her yere integral getiriyorum. Tabii normalde böyle bir notasyon yok. Yani sonuçta dx yok ama sonuçta bu anlaşılıyor ne yaptığım. Şimdi bu integrali getirdiğimde ikiden de altıya getiriyorum. Şöyle bakın. ikiden de altıya getiriyorum. E şimdi şu integral ne oluyor arkadaşlar? Şurası ikiden altıya fx dx integrali ne olur? on altı olur, öyle değil mi? üç çarpı on altı. Sağ tarafları şöyle bir şey oldu bakın. ikiyi dışarı atıyorum. ikiden altıya x f türev x dx oldu. Şimdi ben bununla ilgili birçok video çektim. Bakın. Şu yapıyı gördüğün zaman, bu yapıyı gördüğün zaman bir grafik sorusuysa bu direkt f ikiden, f ikiden f altıya kadar iki altıyı gördüğün f ters x dx integralidir. Yani aslında mavi alandır yani. Yani üç tane kırmızı alan eşittir iki tane mavi alan. Yani mavi alan ne yapar? Bu soruya göre yirmi dört yapar. Şaka gibi değil mi? Yani orada da otuz sekiz de herhalde burası. Şurası direkt on dokuz çıkıyor. Yani hiçbir işleme gerek yok ve yaptığımız şey de doğru. Yani, yani bunun bunun birçok versiyonları olabilir. Fark etmek lazım. Yani x çarpı f türev x gördüğünde. Daha önce ispatını yapmıştım bunun gösterimini. Tabii f'in f'in bir, birebir olduğu aralıklarda e, yapmak lazım bunu. Birebir olduğu aralıklarda yapmak lazım. Şöyle ki diyelim ki A'dan B'ye bir x f türev x dx integrali ile karşı karşıyayız. Bir grafik sorusu. Bakın. Diyorum ki fx'e u de olmayan fx'e. E, f türev x dx du yapmaz mı?
Yani şu kısım ne olur? D U olur. Bakın şurası D U. E, x kaldı burada. X nedir? F'in tersidir. F tersi U D U'dur. Sınırlarda x yerine A yazarsın. F A olur. X yerine B yazarsın. F B olur. Yani şöyle bir şey oluyor aslında. Hani bize bir F fonksiyonu verdi. F fonksiyonu verdi. Bakın şöyle çekeyim. Bu, bu alan neydi? Fx dx integrali değil mi? Demek ki şu alanda, yani şu taraftaki alanda, şu kırmızıyla tarayacağım alanda, bakın tekrar tekrar söylüyorum bunu. Şu alanda, tabi burası A, B olsun. Bu da F A ve F B olsun. Bu alanda F A'dan F B'ye F ters X dx'tir. Yani aslında şudur. Bakın. Yani X F türev X dediği şey aslında seni, seni tabi sınırlar A, B, bakın tekrar söylüyorum, onun görüntülerine F'te yazacaksın. Seni şuradaki alana götürür eğer F birebirse. Tabi bu soruları çözerken de şuna dikkat etmen lazım. Eğer fonksiyon sol taraftaysa şu alan e, integral bu alanın eksilisidir. Burada da sağda solda artı eksi oluyor. Nasıl e, fx dx'te x ekseni üstü artı altı eksi ise burada da sağ tarafta ise artı. Yani alanı bul, integral o alanla aynı geliyor. Soldaysa alanı bul, integral alanın eksilisi geliyor diye söyleyebiliriz. Ama hakikaten de çözüm şaka gibi yani. Değil mi? Umarım bir bakış açısı gene kazanmışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.